Numara grafiğimiz gram altın. Gram altın tabi ons altının biraz geriye doğru çekilmesiyle hafif aşağı doğru geldi ama çok değil yine. Hala burada takip edeceğimiz rakam dört bin yirmi üç T L. Tabi dört bin T L'nin üstüne çıktı. Şimdi artık hani dört bin T L'yi görür mü diyorlardı bir, bir ay önce, bir buçuk ay önce bana işte bazı dostlarım, arkadaşlarım, etrafındaki insanlar. dört bin T L'yi çok rahat görür diyordum yani dört bin T L nedir artık? Hatta ben size bir şey söyleyeyim, beş bin T L'yi bile görecek. Çok uzak olmayacak bir zamanda. Peki diyeceksiniz hocam ons altının düşüşünü bekliyorsun. Nasıl olacak da gram altın beş bin T L'yi görecek? Yani çok yakın derken hafta, önümüzdeki haftadan bahsetmiyorum, bunu da unutmayın. Yani kısa vade dediğimiz bizim bir ile üç ay veya beş ay arası. Öyle düşünün. E, doların yükselmesi ihtimali yükseliyor. Yani bundan dolayı diyorum. Dolayısıyla şimdi şöyle bir soru soracak olursanız hocam biz altın alalım mı? Evet, altın hala alınabilir. Bakın altının e, gram fiyatı iki bin T L iken de iki bin beş yüz T L iken de bana bu soruyu soruyordunuz. Evet diyordum. dört bin T L'ye çıktı. Hala evet diyorum. Ama kademeli. Portföyünüzün belli kısımlarıyla. Neden? Düşüşlerden de faydalanabilmek için. Ara ara olmadı mı düşüşler? Bakın oldu burada. Bakın buraya geldi. Bakın burada. Tabii şu on dokuz Mart'taki olaydan sonra bir pin atmıştı. O bölgeyi görecek demiştik ki gördü. Ons altı şey gram altın e, dolar T L'den daha hızlı gördü. Bunun da sebebi ons altın. Ama ons altının hafif düşüşüyle beraber biraz daha geri çekilme bekleyebiliriz. dört bin yirmi üç T L'ye kadar geri çekilmeler bizim için normal. Altında çok bir hareket beklemiyoruz ama düşerse de hani üç bin üç yüz elli tabii çok uzak bölge ama buradaki işte üç bin dokuz yüz T L bölgesine kadar da bir geri çekilmeler yaşanabilir. O da küçük de olsa bir alım fırsatı bize gram altın tarafında verir. Efendim bunları da yatırım tavsiyesi olmadan söyleyelim.